Cümleten selamünaleyküm dostlar. Şehitlerimiz var. Vatan sağ olsun. Türkiye'miz için, vatanımız için, al bayrağımız için, misak-ı millimiz için, canlarından vazgeçenler, sevdiklerinden vazgeçenler, yarınlarımız ayağa kalksın diye, geleceğimiz daim var olsun diye, geleceğini Türk bayrağına armağan edenler, Türkiye'mize armağan edenler şehitlerimiz. Allah hepsinden razı olsun. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Yas yok, intikam var. Bir anda böyle ok yaydan çıkacak ki ondan sonrası ondan sonrası olmayacak. Ne Suriye'de ne Irak'ta ne orada ne burada. Bunun için son sürat hazırlıklar devam ediyor ve bu konuyla ilgili sevgili dostlar Bilal Feyza'nın ikinci kanalı Bilal Feyza T V'de orada bu konuyu daha detaylı şekilde anlatacağım. Suriye, Irak ekseni, Orta Doğu ekseni, Amerika, İsrail, Avrupa, Türkiye, Türk dünyası. Bu eksende atacağımız adımlar neler var neler yok. Bilal Feyza T V'nin linkini hem yorum kısmına hem açıklama kısmına bırakıyorum. Facebook'tan, YouTube'dan orada linke tıklayıp gelip Bilal Feyza'nın ikinci kanalı Bilal Feyza T V'de izleyebilirsiniz. Hem abone olur hem yorum yapar hem paylaşırsanız Bilal Feyza çok daha fazla ön plana çıkacaktır. Tekrardan şehitlerimizin ruhu şad olsun. Devletimiz var olsun, milletimiz sağ olsun. İlk olarak Kıbrıs'la başlıyorum. Kıbrıs Rumları azıtıyor, azıttıkça azıtıyor, iyice böyle zımadan çıkıyorlar. Bunlar hep böylelerde. Ne oluyor? Kıbrıs'ın güneyinde Rum tarafında bulunan Türk camilerine Rum saldırıları bitmiyor. Rumlar kinlerini ve öfkelerini camilerden çıkarıyorlar. Tabii bizim tatlı su solcuları, komünistleri, Marksistleri, Leninistleri bilmem neleri aşk, sevgi, barış, sevgi pıtırcı falan çiçek böcek paylaşımlarıyla e Rumlarla iyi olmalıyız, onunla iyi olmalıyız, bununla iyi olmalıyız. Lan tamam iyi olmalıyız da bu yapılan saldırıyı da bir kalkın da kınayın. Bir kalkın da birkaç kelam edin. Yahu adamlar Türk'ten tiksindiği kadar dünyada hiçbir şeyden tiksinmiyorlar. Ortodoks kafası böyle bir kafa. Sana güler, sana böyle ha ha hi hi yapar. Ama arka planda asla asla kinlerinden vazgeçmezler, kinlerini unutmazlar. Kıbrıs Türk tarafından hiçbir şekilde Rum kiliselerine, onlara bunlara zarar gelmiyor ama Rumlar ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Ha şu var. Bizler fethettiğimiz yerde kiliseleri camiye çeviririz, manastırları büyük camilere çeviririz. Bu tarihte hep olmuştur. Bu nedir? Fethin simgesidir. Kıbrıs Türk tarafında çokça kilise camiye çevrilmiştir. Ama ibadet yerine saygısızlık yapılmadı. O ibadet yeri Ortodokslar, Katolikler, işte Hristiyanlar neyse biz orayı yıkmadık. Orası Allah'ın anıldığı yerdir dedik ve gittik orayı camiye çevirdik. Ama bunlar Yerle yeksan ediyorlar. Yıksınlar, parçalasınlar, yaksınlar. Kafa böyle kafa. Gidin Yunanistan'a, Osmanlı ceddim zamandan kalan böyle cami parmakla sayamazsın, bulamazsın yani. Şimdi böyle yenile yapılanlar var, o kadar göstermelik. Neyse zaten doluyuz. Bunlar iyice bu tür böyle zıvanadan çıkan hareketler yaparak aklı sıra Türklere gözdağı veriyorlar. Biz size gözdağını sağlam şekilde yetmiş dörtte verdik ama eksik kaldı. O eksiği bir vakit gelecek ki sizlerin bu şımarıklığı sayesinde tamamlayacağız Allah'ın izniyle. Yeter ki siz bir çılgınlık yapın. Amerika dünyaya, Ruslara yaptırım yapın, ambargo uygulayın, onu yapın, bunu yapın, Ruslardan onu alamazsınız, bunu alamazsınız, şunu alamazsınız, satamazsınız, edemezsiniz diyor. Ama Amerika Rusya'dan her şeyi almaya devam ediyor, satmaya devam ediyor ve bu Avrupa'nın gözüne batmaya başladı. E, günaydın yavrumu, anca mı uyandınız? Avrupa basını ve Yunan basını diyor ki Amerika bize Rusya'ya yaptırım yapın diyor ama kendisi gidip Rus petrolünü almaya devam ediyor. Ne uygundur, ucuzdur. İşte yetmiş dokuz dolar küsürden Rus petrolü alıyor Amerika Rusya'dan. <laughs> Uyanacaklar uyanacaklar da biraz daha vakit lazım Avrupa'nın uyanması için. Amerika kürre kafalılar ancak ve ancak sadece kendi menfaatlerini düşünürler, o kadar. Ha Yunan da boş yere bas bas bağırmasın, yok mahvolduk perişan olduk diye. Ulan Rusların tüm petrolünü petrol tanker gemileriyle Yunan armatörler taşıyor. Yunanlar biliyorsunuz dünyada en çok böyle gemi ağına sahip ülke. Nüfusları on milyon ama armatör zenginleri. Rus petrolünü taşıyan Yunan paraya para demiyor, bir de kalkıp ağlıyor. Tıp. Zirtaki. Amerika Rus petrolünü alıyor, Yunan ağlıyor, Avrupa ağlıyor, ambargo bizi yaktı diye. Ama bu işten Rusya-Ukrayna savaşından en çok etkilenenlerden bir yer neresi derseniz İsveç. İsveç iyiden iyiye şanzımanı freni dağıtıyor sevgili dostlar. Öyle böyle değil. İsveç Savunma Bakanlığı'nın geçtiğimiz günlerde yaptığı İsveç, İsveç halkı, gençlerimiz olası bir Rus saldırısına hazır olmalı, bir savaşa hazır olmalı. Savaş hiç olmadığı kadar bize, İsveç'e yakın demişti İsveç'in Savunma Bakanı ve şimdi İsveç'te telefon hatları kilitlendi. Nasıl? İsveç'te gençler telefonlarda ruh sağlığı terapi merkezlerinden randevu alma yarışına girdiler. Hepsi diyor ki psikolojimiz bozuldu. Ruslar bizi işgal etmeye mi gelecek? Savaşa mı gireceğiz? Asker mi olacağız? Silah mı tutacağız? Ha işte nasıl tutar? <laughs> Tutarsınız. Ruslar size tutturuverecek. Siz daha Türkiye'ye kafa tutmaya devam edin. Şimdi sevgili dostlar, özellikle Avrupa'nın gençleri paranın içinde yüzüyorlar. Bizim bulunduğumuz coğrafyanın petrolünü, benzinini, işte maden yataklarının zenginliklerini çalıp sömürüp, Afrika'nın zenginliklerini çalıp sömürüp kendileri Avrupa'da prensler, prensesler gibi hayatlar sürüyorlardı. Ama şimdi o uykudan, o güzellik uykusundan uyanma zamanı. Bizim beş yüz yıl, altı yüz yıl yönettiğimiz topraklarda ve hatta ki bin yıl yönettiğimiz topraklardaki petrolü, gazı aha da bu yamyam Avrupa çalıyor. Çok iyi oluyor size. Şimdi Moskofayısı kapıda. Sizlere hatta oynamaya geliyor. Hele İsveç sağlam tutuştu. Bunlar yağlı ballı börek prens prenses olduğundan dolayı bizim gibi değiller. Biz aziz ve necip milletimiz binlerce yıldır zaten bir savaşın içindeyiz. Binlerce yıldır daim harekat içindeyiz. Onlar gibi yatıp yatıp o tarafımızı bu tarafımızı şişirmedik. Ha, askerden kaçanlar bizde de yok mu? Var. Neyse, Avrupa, İsveç şimdi bunalımda. Belki böylece salağa yatıp, pardon, <laughs> hasta kılığına yatıp İsveç ordusu gençleri orduya almasın diye telefon yağmuruna tutuyorlar. Hepsi ruh sağlığı terapi merkezlerine gidiyorlar. Seanslara katılıyorlar. Ne görüyorsun yavrum? Anlat bakalım. Aa, bir şey geliyor, bir, bir hayvan geliyor. Bir ayıya benziyor. <laughs> Kalk, uyan. Ruslar geliyor. Salağa yatma. Benim kedim bile bunlardan daha cesur. Aha da bak, paylaşıyorum videosunu, görün. Evet, aslanlarım benim. Evet. Tüm bu hengamenin içinde geçiyorum bir panikte. Zirtakiler atmasak olmaz. Yunanistan. Yunan ordusunda apar topar bir değişim süreci yaşandı sevgili dostlar. Hani beklenmedik bir durum. Ne oluyor ki? Yunan Genelkurmay Başkanı emekliye sevk edildi. Paketlendi esasen. Neden? Çünkü geçtiğimiz aylarda Yunanistan içinde bir olay patlak vermişti. Derin dinleme, derin kulak olayı. Yunan ordusu içinde özel bir birim oluşturulup siyasilerden hem soldan hem sağdan tüm siyasiler hepsi dinlenmiş. Hani içimizdeki hangileri Amerikancı, hangileri Rusçu ortaya çıksın diye Yunan ordusu içinde özel bir birim oluşturulduydu. Şimdi bunun ışığında Yunanistan bağırsaklarını temizlemeye çalışıyor. Daha doğrusu olayın üstünü örtmeye çalışıyor. Mitsotakis hükümeti bu beladan kurtulamadı ve en son tahlilde ahanda Yunan Genelkurmay Başkanı emekliye panga paketlendi. Tabii siyasilere, A'dan Z'ye tüm siyasilere askeri kanada bu dinlemeyi yaptıranların kim olduğu Yunan'ın solcu basını diyor ki Johnny'ler, Amerika. Amerika Yunan hükümetini elinde oyuncak gibi oynatıyor. Aha da bizim hepimizi, hani sadece siyasileri değil, gazetecileri, televizyoncuları, tüm ünlü kişiler kim varsa hepsi dinlendi. Peki Yunan'da yeni Genelkurmay Başkanı kim oldu? Hmm. Özel Savaş Komutanı Dimitris Hupis. Ho, <laughs> Hupis'e bir parça hup hoplatu verecek. Hadi bakalım. Çok da güleç yüzlüymüş canım. Ula Sirtaki. Yunan Özel Savaş Komutanı'nı Genelkurmay Başkanı olarak atayarak acaba kalkıp da Türkiye'ye, Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e, Adalar Denizi'nde, Ege Denizi'nde, adalarda, Batı Trakya'da daha farklı bir yönde kafa tutmaya mı girecek, yoksa iyiden iyiye Yunanistan tüm orduyu Amerika'nın emrine mi veriyor? Tam bir Amerikancı general Yunan'ın başına mı geçti?
Öyle gözüküyor. Gel bakalım yavrumu. Gel sana sirtaki silinlerimiz var. Boy boy. Onlardan. Ve Tayvan. Aylardır beklenen ve hatta ki yıllardır beklenen seçim. Kritik seçim Tayvan'da yapıldı. Son dakika haberi sevgili dostlar. Tayvan'da Amerikancılar mı kazandı, Çinciler mi kazandı? Tayvan'da yeni bir süreç, esasen Pasifik'te, Güney Çin Denizi'nde yeni bir süreç mi başlıyor? Ne süreci? Çin, Amerika, Tayvan, bam bam artık bilmeyik. Tayvan'da seçimleri mevcut iktidar partisi kazandı. Yani Amerikancılar kazandı. Amerika'yı destekleyen parti tekrardan Tayvan'da başkanlığı aldı. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz ve bu süreçten beraber Çin'in artık diplomasi yoluyla, diyalog yoluyla Tayvan'ı Çin'e geri katma olayı bitmiş oldu. Çünkü Çin'le diyalog yoluyla konuşalım, diplomasi yoluyla konuşalım, Çin'le uzlaşıyla bu olayı çözelim diyenler kaybetti. Amerika'nın pohpohladığı Amerikancılar, Johnny'ciler kazandı. O zaman Pasifik Savaşı diyebilir miyiz? Ya köküne kadar diyebiliriz. Tayvan, Çin, Amerika ne diyoruz? Çin, Amerika yiyin birbirinizi. Siz yiyin birbirinizi, bizler nefes alalım. Çin'de, Doğu Türkistan, Uygur Türk'ü kardeşlerimiz nefes alsın. Dünyada Amerika'nın Çin'le beraber böyle bir eşiğe gelmesiyle beraber dünya nefes alacak. Ama şu da var, Çin Amerika'nın birbirine girmesi demek, dünyada her şeyin tepe taklak olması demek mi? Çok daha büyük ölçekli, farklı farklı yönde. Ah, Allah korusun. Olmaz. Çin Amerika birbirine girmezse çok uzun vadede birbirine girerler. Çünkü bunlar ancak kendi proksilerini, yani onların böyle onların kontrolünde olan minik minik devletleri çatıştırırlar. O kadar. Çin, Tayvan için oluşturduğu özel donanmasını Tayvan'ın etrafına konuşlandırdı. Tayvan şu an etrafı üç yüz altmış derece Çin donanmasıyla, Çin savaş gemileri, denizaltıları, havadan İHA'lar, SİHA'lar, işte helikopterler, uçan balonlar falan hepsi Tayvan'ı mindik mindik gözetlemeye devam ediyor. Ve İtalya, İtalya Başbakanı Meloni, rota belirlendi. Rota neresi? Türkiye. İtalyan Başbakan Meloni yirmi Ocak'ta Türkiye'ye gelecek. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmeler yapılacak ve bu zirvede, İtalya-Türkiye zirvesinde çok önemli konular masada. Esasen İtalya Türkiye'ye ne için geliyor derseniz, bir tahmin, ilk başbakanını Türkiye atamıştı. Türkiye'nin kurduğu bir ülkeydi. Neresi? Libya. İtalya, Libya konusunda görüşmek için Türkiye'ye geliyor. İtalya, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin tezlerini destekleyen yönde adımlar atmak için Türkiye'ye geliyor. İtalya, Türkiye Suriye'de bir harekat başlarsa destekleriz yönünde adımlar atmaya, konuşmaya mı geliyor? Kıvrak İtalyanlarda çözüm bitmez. Kıvrak İtalyanlar her daim kıvraktır. Bugün gelir bize böyle konuşur, yarın gider arkamızdan böyle konuşur. Ama İtalyanların en böyle kısıktığı nokta, sıkıştığı nokta Libya. Libya'da biliyorsunuz İtalyan petrol ihtiyacı Libya'dan gideriliyor ve İtalya petrol ihtiyacını gidermek için Libya'da daha çok petrol sahaları istiyor. Hem denizde hem karada. E, e tamam gitsin konuşsun alsın. E, alamıyor.
Alamaz. Çünkü Libya, Türkiye arasında yeni bir ikinci antlaşmaya imza atılmıştı. Bu antlaşma çok çok önemli bir antlaşmaydı. Libya'nın denizlerde ve karadaki tüm petrol sahalarının kontrolü Türkiye üzerinden yürütülüyor. Hani masada biz de varız. Şimdi şunu diyenler çıkabilir. Ya Bilal Feyza, Libya'nın petrolünü denizde karada niye biz çıkarmıyoruz? Bir. Libya'da o kadar bir petrol var ki hepsini bizim çıkarmamız imkansız. İki. Biz petrol çıkarma olayında daha yeni yeni böyle kendimizi iyiden iyiye geliştiriyoruz. Hele ki denizde acemiyiz. Karada tamam zaten çıkarıyorduk ama hepsine yetişemeyiz. Onun için Türkiye ne diyor? Libya'nın şuradaki petrol sahası tamam, İtalya ne teklif ediyorsun? yüzde elli yüzde elli fifty fifty. Tamam al bakalım yüzde elli kazanç sana, yüzde elli kazanç Libya'ya. Ama bakın, Libya'nın Merkez Bankası tüm paralar Türkiye Merkez Bankası'na aktarılıyor. Çok önemli. Libya'nın bu ticaret, petrol ticaretini yöneten bizik. Bu Libya ve Türkiye arasında gelen çok kardeşane bir ilişkinin ortaya çıkmasına tekrardan sebep oldu. Ve dahi bin dokuz yüz ellilerde Libya ne dedi? Ya ben artık sultanlıktan vazgeçeceğim. Burada yeni bir ülke kuracağım. Gelin bunu siz kurun. Ve hatta ki Libya'yı Türkiye'ye bağlamaya çalışmışlardı Libyalılar. Ama bizim o zamanki yöneticiler istemedi. Libya ne dedi? Ya madem bizi Türkiye'ye bağlamıyorsunuz, yani bizi bir şehir olarak Türkiye, eyalet olarak neyse Türkiye'ye bağlamıyorsunuz, o zaman bize ülke kuracak insanlar gönderin. Ve ne yaptık? Libya'nın ilk başbakanını biz gönderdik. Bunları sizlere daha önce anlatmıştım. Onun için Libya ile kadim derin ilişkilerimiz var. Ve dahi ne diyoruz? yüz yıl sonra Libya'dayız ve Libya'da olmaya devam edeceğiz. İtalya Meloni cadısı. Gel bakalım, artık sana abla mabla demem. Gel bakalım. Bizim dediğimize geleceksin. Ve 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 Türk donanması güçleniyor, Türk donanması büyüyor, Türk donanması yeni teknolojileri hayata geçirmek için yatırımlar son sürat devam ediyor ki Türk donanmasına nükleer denizaltı geliyor sevgili dostlar. Elhamdülillah. Geçtiğimiz aylardan beri gün yüzüne çıkan bu iddialar artık netleşti. Türk donanması için Türk usulü özel bir denizaltı üretim süreci başladı. Nükleer denizaltı. Bakalım bu nükleer denizaltı üretme süreci kimle işletilecek, kimle devam edecek, yoksa tamamen kendimiz mi çözmeye çalışacağız? Çünkü çok çok çetrefilli bir konu hala hazırda. R sınıfı denizaltıları Almanya ile işbirliği yaparaktan oradan aldığımız teknolojik bilgilerle üstüne koyup kendimiz üretiyoruz artık, elhamdülillah diyoruz. Nükleer denizaltı sürecini de acaba makaron böcüğü beygirsiz Napolyon Macron'dan orayla bir işbirliği olur mu? Çok sanmıyorum ama valla belli de olmaz. Yoksa Rusya'yla mı? Yoksa İngilizlerle mi yapacağız?
Ne olacak ne bitecek ilerleyen günlerde belli olacak ama ve lakin Türkiye mavi vatanda ve hatta ki dost kardeş ülkelerin mavi vatanlarında Libya, Somali, Katar, Pakistan, Arnavutluk ve daha nereler nereler her tarafta büyük bir güç dengesi oluşturacaktır ve dahi bizlerin oralarda etkin ve fiili noktada birilerinin canını çok sıkacaktır. Bu işe tabi en çok canı sıkılan yarım etek zirtakiler. Ağlama la yavrumu ağlama. Sen de parayı ayarla git. Macron abin sana biraz satıverir. Zaten AUKUS paktında, Amerika-Avustralya paktında gazzuğu yemişti. Elinde kalan denizaltıları sana kitleyiverir. Alışıksın ne de olsa. Dünya planlar silsilesinde Türkiye attığımız adımlar, Türk devletleriyle beraber attığımız adımlar ve bizimle beraber olan devletlere attığımız adımlar. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Onların planlarını boza boza, yara yara, kıra kıra, vura vura ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.